Herkese selamlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Lynk and Co markasının O bir modelini yakından inceleyeceğiz. Bu araç şu an yetmiş bin kilometrede. Biz Almanya'da kiraladık bu aracı ve bin iki yüz kilometreye yakın bir yol yaptık. Bu araçla birlikte Almanya'dan İsviçre'ye, İsviçre'den de İtalya'ya gittik ve toplamda bin iki yüz kilometrelik bir yolu bitirmiş olduk. Bu videoda aslında o bin iki yüz kilometrede yaşadığımız tecrübeleri, bu araç hakkındaki deneyimlerimi aktarmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle bu araç hakkında vermem gereken en önemli detay, Lynk and Co X C kırkın platformunu kullanıyor. Yani şasisi ve aslında çoğu parçası X C kırkla aynı. Türkiye'de Geely Grup üzerinden, yani Volvo ile birlikte gelecek ve satış fiyatı iki milyon iki yüz bin T L, yani yüz doksan dokuz bin T L gibi bir lansman fiyatıyla geliyor. Şimdi arabaya yakından bakalım. Arabayı yakından incelemeden önce bir anahtarını size göstermek istiyorum. Böyle çok farklı, sıra dışı bir anahtar tasarımı var. Ben daha önce hiçbir markada görmemiştim. Markayı da alt tarafa doğru yerleştirmişler. Öncelikle bir şey, şu düğmeyi göstereyim. Ben hala alışamadım tam olarak. Ee, şarj portu burada. Bu araç hibrit bir araba. Şimdi buna bastığım zaman bagaj kapı açılıyor. Basılı tuttuğum zaman pardon. Bir sefer bastığım zaman da şey açılıyor. Ama ben tam tersi olduğunu düşündüğüm için her seferinde yanlışlıkla bagaj kapı açmak yerine şarj portunu açtım. Basılı tuttuğumda tekrar bagaj kapı kapanıyor. Şimdi arabanın önüne doğru geçelim. Markanın logosu bu şekilde. Yukarıda gündüz ledleri var ve alt tarafında da kısa ve uzun farları yer alıyor. Ön tarafında park sensörü var ve kamerası da tam olarak burada. Çok güzel bir üç yüz altmış derece kamerası var. İçeri geçtiğimde tekrar detaylı bir şekilde göstereceğim sizlere. Ön tarafı aracın dediğim gibi bu şekilde. Radar sistemleri, güvenlik ekipmanları falan hepsi var. İçeride tekrar detaylı anlatacağım. Radar sistemi de tam olarak burada konumlandırılmış. Aracın yan tarafına doğru geçtiğimizde yirmi inç jantlar yer alıyor. Continental ile birlikte geliyor. Fabrika çıkışı. Katlanır aynası var ve aynanın alt tarafında hemen katlanışını da göstereyim. Kilitlediğim zaman otomatik olarak aynalar katlanıyor. Bu kapak açılmıyor. Diğer taraftaki kapak açılıyor sadece. Aracın yanı bu şekilde. Şimdi arka tarafına doğru geçelim. Aracın bence en etkileyen kısmı arka tasarımı. Çok güzel bir far tasarımı var. Birazdan bir fotoğraf da girecek. O fotoğraf şimdi geldi ekrana. Gördüğünüz gibi G L K ile neredeyse aynı boyutlarda, hatta G L K'dan daha büyük duruyor. Ve tasarım dili olarak da özellikle hani bu keskin hatlarla birlikte araç daha da böyle bir büyük durması sağlanmış. Çift çıkış bir egzoz var. Dediğim gibi iki yüz altmış beygir gücü var arabanın. Gidişi falan çok güzel ve tünellerde falan camı açarsanız turbodan blow off sesi geliyor. Tatlı bir turbo sesi var. Şimdi aracın iç tarafına doğru geçelim. İlk önce bir bagajdan başlayalım.
Elektrikli bir bagaj var. Bagaj düğmesi tam ortada değil, biraz daha kenarda yer alıyor ve orada da bir üç yüz altmış derece kamerası var. Bagajı geniş, litresini burada şarj için gerekli ekipmanlar var. Stepne yer almıyor. Infiniti marka bir ses sistemi ile, yani Infiniti markasıyla anlaşmışlar. Arkada da bası duruyor. Çok güzel bir ses sistemi var arabanın. Stepnesi alt tarafında da yer almıyor. Yani stepne yok. İlginç bir şekilde tamir kiti de koyamamışlar. Şöyle bagajı kapatırken yukarıda bir düğmesi var. Bir de buna bastığınızda hem bagajı kapatıp hem de kilitliyor. Araba şu an kilitlendi. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma özellikleri var ve arka kapılarda da var. Kapısına baktığınız zaman e, sesi ne kadar duygulayabiliyor ama bayağı tok bir kapı hissiyatı var ve kapıları oldukça ağır. E, buralarda böyle deri değil ama suni bir deri karışım var ve burada yine bir plastik parça var. Kumaş gibi duruyor uzaktan baktığınızda. Özellikle şu dikiş detayları benim oldukça hoşuma gitti. İç tarafa doğru geçtiğimiz zaman ön koltuk bana göre ayarlı. Benim boyum bir yetmiş beş. E, neredeyse bir karışlık bir diz mesafesi var. Burada klima menfezleri var. Ne yazık ki arka tarafa ayrı bir e, ısıtma soğutma şeyi koymamışlar. Şarj portu var iki tane. Bir tanesini Type-C, bir tanesini Tip A şeklinde yapmışlar. Şöyle baktığınız zaman bir karışlık bir baş mesafesi var. Bir karış olmasa bile on beş santimlik bir baş mesafesi kalıyor. Arabanın içi oldukça ferah ama sunroof'ta bir karartma yapmamışlar. Güneş ışığı gerçekten yüzünüze geliyor ve yakıyor. Hemen sunroof'u ve cam tavanı size göstereyim. Bir sefer bastığınızda iki tık e, çektiğinizde kendinize doğru perde tamamen otomatik olarak açılıyor. Bir daha iki sefer, yani iki tıklı bir şey var. İlk tıkta kendiniz istediğiniz kadar açabiliyorsunuz. İkinci tıka getirdiğiniz zaman otomatik tamamen açılıyor. Bu şekilde bayağı geniş bir e, sunroof'u var. E, ön kapıya geldiğimiz zaman e, aynı tasarım dili var. Ön kapı gözleri biraz daha geniş arka kapılara göre. Burada yine bir Infiniti markasının hoparlörleri var. Burada ayna ayarını kapı kolundan yapıyorsunuz. Gördüğünüz üzere bu koltuk tamamen elektrikli. Ama yolcu koltuğu aynı şekilde elektrikli değil. İç tarafına doğru geçelim. Buradaki düğmeler tuşlu ama dokunmatik gibi duruyor.
Buradan <clears throat> harita ile ilgili ayarlar var. Bir alta geldiğiniz zaman medya ayarları var. Araç hakkındaki ayarlar da bir alt menüde. Hemen size ortalama yakıt tüketimini göstereyim. beş bin beş yüz altmış dört kilometrenin ortalaması sekiz nokta bir litre. Almanya'da çok fazla trafik yok. Bu Türkiye, İstanbul koşullarında on, on litreler, on bir litreler civarında çıkabilir diye düşünüyorum. Ama tabii bu bir kiralama aracı. Önceki alanları nasıl kullandığını biz de bilmiyoruz. Hani tamamen kullanımlarıyla alakalı bir durum. Tamamen bir hayalet gösterge yapmışlar ve buradaki alanın tamamını kullanmışlar. Adaptif cruise kontrol ayarlarını falan buradan yapıyorsunuz. Buradan ses açma kısmı ve multimedya ayarlarını ve menüler arası ayarları buradan yapabiliyorsunuz. CarPlay'e bağladığınız zaman çalan şarkı falan burada gözüküyor. Böyle bir karşılama ekranı var. Oldukça güzel olmuş açıkçası. Bu kısımda multimedya ekranı karşılıyor. Yani multimedya ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Kablosuz CarPlay ve kablosuz Android Auto desteği var bu araçta. Orta kısımda navigasyon ayarı, e, ve buraya geldiğiniz zaman işte arama ile ilgili ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Genel olarak baktığınız zaman asıl, e, kısa menüsü burada. Buradan direkt fonksiyonları açıp kapatabiliyorsunuz. üç yüz altmış derece kamerasını bir size göstermek istiyorum. Oldukça net bir görüntüsü var ve her detayı aslında gösteriyor. E, görüntü kalitesi de bayağı net. Ekran da, e, bu arada bir karıştan fazla, yani bayağı büyük bir ekranı var. on iki inç civarında diye tahmin ediyorum. Araba hakkındaki ayarları size göstereyim. Trafik işaretlerini size gösteriyor hepsini. E, onun dışında adaptif cruise kontrol sistemi var. Onunla ilgili ayarları bu ekrandan yapıyorsunuz. Burada şerit takip sistemi ile ilgili ayarlar falan var. Hepsi bu şekilde. Genelde zaten açık olarak geliyor. Ayna ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Bu arada karartmalı iç dikiz aynası var. Ve, e, buradan da aslında şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Karartmalı dikiz aynasının. Bir klima ayarlarını size göstereyim. E, klima ayarlarını hem ekrandan hem buradan yapabiliyorsunuz. Buradan derece ayarı yapılıyor. Buradan fan ayarını, e, açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda buraya basarsanız da yan yolcu ısı sıcaklığı buradan ayarlayabiliyor. Geri kalan klima ayarlarını da buraya yerleştirmişler. Otoyu alırsanız işte otomatik fanı ayarlıyor. Klimayı buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Ön cam ve arka cam ile ilgili ayarlar da burada yer alıyor. E, buraya geldiğimiz zaman böyle tatlı bir vites topuzu var. Bayağı küçük. Parka buradan basarak alıyorsunuz. Onun dışında hani manuel mod da var. Manuel olarak da kullanabiliyorsunuz. yedi ileri bir vitesi var. Drive modlarını size göstereyim.
Pure modda sadece elektrikle ilerliyor. Hibrit modda hem elektrikli motor hem de benzinli motor beraber kendisi ayarlıyor. Power moda geldiğiniz zaman da maksimum gücü verecek şekilde kendini ayarlıyor. Auto hold burada ve ses kısmı ayarladığında manuel olarak buraya koymaları gerçekten gayet güzel olmuş. Orta konsolu bayağı yüksek. Range Rover'lardaki gibi biraz daha. Ve burada bir kablosuz şarj alanı var. Kolçağını size göstereyim. Böyle minik bir kolçağı var. Burada on iki voltluk bir çakmaklık girişi var. Ve bir tane U S B tip C, bir tane de tip A şeklinde iki tane U S B girişi yer alıyor. Bu kolçak ileri geri gidebiliyor ama alçaklık yükseklik ayarı yok. Ha, bir de ışıklandırmayı göstereyim. Bunları dokunmatik yapmışlar. Bu şekilde ışıklı aynaları var. Kapağı açtığınız zaman ışığı otomatik olarak açılıyor. Aynı durum yolcu tarafı için de geçerli. Bu da gayet güzel olmuş. Malzeme kalitesi gayet güzel. Burada bayağı yumuşak bir malzeme kullanmışlar. Ekran oldukça detaylı. Çok fazla özelleştiremiyorsunuz. Biraz daha böyle siyah beyaz bir tema kullanmışlar. Kaputu iki sefer çekerek açabiliyorsunuz. Hemen bir kaputun altını da göstereyim. iki yüz altmış beygirlik motor burada yer alıyor. Motor hakkında bilgileri videonun üzerine açıklama olarak yazarım. Amortisörlü bir kaputu var. Dediğim gibi iki mandalla beraber açıyorsunuz. Şimdi sürüşe doğru geçelim. Almanya'da kurallar biraz katı. Kafanıza göre U atamıyorsunuz. Ve çoğu park yeri ücretli. Her evin kendine özel bir park yeri var. Private yazıyor ön tarafında. O yüzden burayı bulmak için bayağı bir uğraştım. Çok daha fazla bilmediğim yola girmek istemiyorum. Ama arabanın detaylarını size aktarayım. Arabanın sürüşü oldukça rahat, direksiyonu yumuşak. Yerden yüksekte olduğunuzu hissediyorsunuz. Mesela şu arabanın yanına geldiğiniz zaman bayağı yüksekte olduğunuzu rahatça hissedebiliyorsunuz. Burada gerçekten kurallar çok katı. Yani çok gerilerek araba sürüyorum. Özellikle İsviçre daha da zor. Şuradan bir dönelim. Zaten burası çıkmaz yolmuş. Burada bisikletlere her zaman öncelik vermemiz gerekiyor. Şehir içinde çok fazla radar var Almanya'da. O yüzden hani çok dikkatli olmak gerekiyor ama otobanlarda hız limiti yok bazı otobanlarda.
Şöyle bir dönelim buradan. Bir araba gelmiyorsa. Arabanın süspansiyonları oldukça yumuşak. Biraz araçta salınım var açıkçası. Ee, süspansiyonların sesini de müzik açmadığınız zaman duyabiliyorsunuz. Kullanım detaylarını şey olarak aktarayım. O bin iki yüz kilometrelik yol için aktarayım. Yol tutuşu oldukça güzel. yüz kırk yüz elli kilometrelere kadar arabada böyle hani herhangi bir huzursuzluk hissetmiyorsunuz ki yüksek bir araç olmasına rağmen. Ee, daha öncesinde Nissan e-Power'ı da uzun bir süre kullandım. Benzer segmentteki, benzer motor özelliklerindeki araçlar. Ee, mesela onda, e, yüz altmış kilometrede bayağı bir, e, huzursuz ve güvensiz hissettiriyordu. Bu araçta öyle bir durum yok. Süspansiyonları dediğim gibi oldukça yumuşak ve konforlu. Ee, ama salınımı hissedebiliyorsunuz. Özellikle virajlardaki hani sağa sola yatmaları hissedebiliyorsunuz. Alıştığınız zaman ama herhangi bir sıkıntı yok. Gayet, e, ilk sürdüğünüzde bile çok hızlı bir şekilde arabaya adapte olabiliyorsunuz. Şimdi ben biraz susayım ve şöyle biraz orman yolunda turlayalım. Böyle tatlı bir yoldan ilerliyoruz.
Ee, şimdi araç hakkında Özge'nin yorumlarını dinleyeceğiz. bin iki yüz kilometreyi neredeyse beraber yaptık, hep beraber aynı arabada.
<laughs> Evet.
Evet, şimdi sendeyiz Özge.
Yaklaşık üç üç gün mü? Bugün dördüncü gün.
<laughs> Dördüncü gün aynı.
Dördüncü gün aracın bizde oluşunun. Araç çok konforlu bana göre. Yani ben arka koltukta yolculuk yaptım. Em, yakıt olarak sence nasıl? Ben bence çok yakıyor.
Yakıt tüketimi iyi ya. Şey, Euro bazında evet fazla yaktı ama şey olarak e,
Değil mi? Yani biz üç yüz kilometre başına e, altmış beş euro gibi, altmış altmış beş euro gibi bir rakam ödedik. Yani bin iki yüz kilometreyi e, ortalama yüz seksen iki yüz euro bir yakıtla e, aldı. Ortalama yarım depo elli euro falan bandında, değil mi?
evet o civarda.
Sadece düz yol deneyimimiz olmamış oldu araç hakkında. Yani ben çok sevdim. E, arka koltuk konforu da çok iyi. E, sürüş olarak yani Barkın'ın, arkadaşımın sürüşü olarak da çok iyiydi bence. Bilmiyorum, ben memnun kaldım. Ama aracı hiç kullanmadım.
Bir kilometre.
Ve bu araba hakkında çok bilgimiz yoktu. Ee, Barkın o gün Stuttgart'taydı. Biz işte arabaya bakmıştık falan. Arabanın e, plakasının sonunda E yazıyor. Ben araç hakkı, araçlar hakkında çok bir bilgi sahibi değilim ama plakanın sonunda E yazınca o araç elektrikli anlamına geliyormuş.
Ve düşük emisyon bölgelerine bu araçla girebiliyorsunuz Almanya'da.
Evet, evet.
E, araç hakkında şunları özetlemek istiyorum. E, iki milyon iki yüz bin T L bandına kesinlikle alınabilecek bir araba. Çünkü hani Türkiye'deki diğer araçları düşündüğünüz zaman iki milyon iki yüz bin liraya Qashqai e-Power'ını alabiliyorsunuz ya da benzer segmentteki araçları alabiliyorsunuz. Onlar arasındaki en iyisi bu bana kalırsa. Ee, ve bu aracın bir kiralama şirketi aracı olduğunu ve yetmiş bin kilometre boyunca kullanıldığını düşünürseniz Almanya'da e, fazlasıyla bu araçtan görebiliyorsunuz kiralama şirketlerinde. Demek ki hani bu aracın sağlam olduğunun bir göstergesi. Türkiye'ye gelince de kesinlikle alınabilecek bir araç. Şöyle söyleyeyim, Nissan e-Power'ı neredeyse üç bin kilometre yakın kullandım. Aynı fiyatlara düşündüğünüz zaman ondan çok daha mantıklı. Bunun plug-in hibrit olması daha büyük bir avantaj aslında. Eviniz mesela işinize yakınsa gece mesela şarja takarsınız. Sadece ev ve iş arası, arasında direkt gidip git gel yapabilirsiniz. Geri kalan hafta sonları uzak bir yere gideceğiniz zaman da benzininizi alıp yola çıkabilirsiniz. Bu fiyatı hak eden bir araba. Özellikleri falan da gayet güzel. Sadece bir şerit takip sistemini ben çok çözemedim. Çok da beğenemedim. Tek kötü yorumum şerit takip sistemi ile ilgili olur. Onun dışında araç gayet güzel. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim.